Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Ben Deniz Kadir Demircan. Keşif T V'ye hoş geldiniz. Keşif T V'de Çanakkale ili Yenice ilçesindeyiz. Yenice'nin tüm köylerini tek tek gezerek kamera ve fotoğraf makinesiyle çekiyoruz. Havadan da drone ile görüntüleyerek e, birleştirip güzel bir montaj yaparak e, YouTube'a yükleyeceğiz, yayınlayacağız. Yenice'yi tanıtıma başladık. Gerçekten Yenice Kaz Dağları'nın dibinde Çanakkale'ye bağlı mükemmel bir ilçemiz. Köyleri de bir o kadar güzel. Hep birlikte ne yapıyoruz? Yenice ilçemizin köylerini izliyoruz. İyi seyirler diliyorum.
Yenice, Çanakkale ilinin bir ilçesidir. Çanakkale'nin en doğusundaki ilçesidir. bin dokuz yüz otuz altıya kadar Balıkesir ilinin Gönen ilçesine bağlı bir köy olan Yenice, on beş Haziran bin dokuz yüz otuz altı tarih ve üç bin on iki sayılı kanunla ilçe yapılarak Çanakkale iline bağlanmıştır. bin dokuz yüz elli üç yılında ilçede yaşanan depremin ardından ilçe merkezi bugün bulunduğu konuma taşınmıştır. Yenice'nin Gönen'e uzaklığı elli bir kilometredir. Yenice'nin toplam nüfusu otuz bin beş yüz seksen yedi kişiden oluşmaktadır.
Sevgili izleyiciler, Yenice'ye geldiğinizde mutlaka ve mutlaka ıssız Cuma Seyyan Camii'ni ziyaret etmeden gitmeyin diyoruz. Yenice'ye yaklaşık üç dört kilometre mesafede muhteşem bir eser, tarihi bir eser. Burası mezarlık. Bu bölgede en tarihi eser, en bilinen yer burası. Ee, burayı ziyaret etmeden gitmeyin diyoruz.
Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Beni Çiftçi T V'den, Çobanla Baş Başa'dan tanıyorsunuz. Güney Marmara'da büyük bir arazi emlak ajansımız var. İşte Yenice'deyiz. Yenice'de her türlü satılık tarla, arsa, bağ, bahçeleriniz varsa bizi arayın. Hem alıyoruz hem satıyoruz. Aldığımızı alıyoruz, alamadığımızı video, kamera, fotoğraf makinesi ve drone ile havadan çekerek yayına koyuyoruz. otuz yedi bin aboneli bir internet e, sayfamız var, YouTube kanalımız var. Buradan yayınlayarak kısa sürede arazilerinizi, emlaklarınızı, gayrimenkullerinizi ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Telefon numaralarım altımda yazıyor ve bu bölgede dört tane drone kamerasıyla çalışıyoruz. Yenice çok güzel bir ilçe. Kaz Dağları'na sınır. Köyleri çok güzel, arazileri çok güzel, doğası çok güzel. Kaz Dağları'na yakın e, ve kırmızı toprak, e, kırmızı çam, havası çok temiz, muhteşem bir ilçemiz. Hepinizin buradan bir toprak sahibi olmasını tavsiye ediyorum ve bize güvenin, bize inanın, size toprak sahibi yapalım diyorum.